Hanımlar, beyler, değerli Afyon Post izleyicileri, ben Tuğrul Şahin. Bugün yine Afyon sokaklarındayız. Bugünkü sorumuz, işe gitmeyi seviyor musunuz? Bakalım cevaplar ne olacak? İşe gitmeyi seviyor musunuz?
İşe gitmeyi kim sevebilir ki?
Hayır diyorsunuz yani. Neden peki?
Ya yeteri kadar sıkıcı oluyor. Ben mesela market sektöründeyim. Akşama kadar üç yüz elli dört yüz kişiyle birebir muhatap oluyorsun. Herkes bir değil açıkçası. Çünkü herkes e, ekonomik krizden dolayı sıkıntılı. İster istemez kasadaki kişiye patlıyor.
Yani temelde problem ekonomi ama siz insanlarla muhatap olmaktan yoruluyorum diyorsunuz.
Aynen o şekilde.
İstemiyorsunuz, sevmiyorsunuz.
Tabii ki.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hayır.
Neden?
Sebebi yok, çalışıyoruz işte.
Çalışmayı sevmiyorsun.
Aynen.
Recep İvedik gibi çalışmak D N A'mda yok.
Aynen. <laughs>
Var mı başka? Siz?
Ben de sevmiyorum.
Neden peki?
Yani bilmem. Aynen, mecburiyetten çalışıyoruz.
Çalışmasaydınız ne yapardınız?
Çalışmıyorum.
Yatardım sabaha kadar.
Aynen. <laughs>
Anlaşılan siz de sevmiyorsunuz.
Yo, ben seviyorum çalışmayı. Boş duran insan Allah sevmemmiş abicim. Ekmeğini kovalayacaksın.
Felsefik cevap geldi, helal olsun.
Eyvallah abim, sağ olasın öyle.
Evet.
Hangi işle meşguldünüz?
Ee, şu an otelde çalışıyorum.
İşinizi neden seviyorsunuz peki?
Ya küçüklüğümden beri çalıştığım için. Hani bir de ben bu okulun şey bu çalıştığım yerin bölümünü bitirdim o yüzden.
Anladım, teşekkür ederim. Siz peki?
Aynı şekilde otelde çalışıyoruz.
Seviyor musunuz işi?
Aynen.
İşverenim ben. Arkadaşlar.
E olsun, siz de işe gidiyorsunuz.
Yani evet.
Seviyor musunuz?
Severek yapıyorum tabii.
Çünkü işverensiniz.
Yani. Sonuç.
Peki, teşekkür ederim.
Yani çok değil.
Neden peki?
Alım gücü yok. Boşa çalışıyoruz yani.
Maaştan ötürü, alım gücünden ötürü işe gitmeyi sevmiyorsunuz.
Aslında maaştan dolayı değil, yani hayat pahalılığından dolayı.
Ekonomiden ötürü.
Tabii ki.
Yani yine ucu maaşa çıkıyor gerçi, ekonomi hepsi birbiriyle alakalı ama.
Aynen, ucu dediğiniz gibi oraya çıkıyor.
Hayır.
Neden?
Neden? Çünkü işten aldığımız maaşla şu an geçimimize bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Neden? Elektrik faturası üç yüz dört yüz lira geliyor. Doğalgaz gelmiş bin üç yüz elli sekiz lira. Ben şu an bekar bir insanım ama evli bir insanın bu parayla kendini geçindirmesi çok güç olduğunu düşünüyorum. O yüzden işe gitmeyi sevmiyorum.
Maaştan ötürü işe gitmeyi sevmiyorsunuz.
Aynen.
Peki siz?
Ya ben çalışmak istemiyorum zaten. Kendi işim var, gücüm var zaten.
Ya siz de işe gitmeyi sevmiyorsunuz yani.
Sevmiyorum ya.
Hangi işle meşguldünüz?
Sürücü kurs sahibiyim ben. S R C, psikoteknik, kredi kart var. Alım satım yani. Kendi işimden geçiniyorum yani.
Peki siz ne iş yapıyordunuz?
Ben şu an serbest meslek.
Tam olarak?
Tam olarak aslında bizim organizasyon işimiz var da şu an ben fazla ilgilenmiyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Seviyorum.
Hangi işle meşguldünüz?
Üniversitede çalışıyorum memur olarak.
Neden peki? Bu sevgi neden?
Yani çalışmak güzel şey. Çalışmadan e, hiçbir yere varamayız.
Boş durmayı sevmiyorsunuz siz.
E, kesinlikle. Yani yerimizde duramıyoruz yani. <laughs> Çalışmayı seviyoruz.
İşe gitmeyi seviyoruz.
Peki ne işle meşgulsünüz?
Benim küçük bir bakkalım var.
Bakkalınız var. İşe gitmeyi de seviyorsunuz. Paramı kazanıyorum diyorsunuz.
Evet, kazanıyorum.
Peki teşekkür ederim.
Oldu. Hayırlı günler, sağ olun.
Soru bu kadardı. İyi günler.
Tabii çalışmak güzeldir ya. Ee, gençlere de tavsiye ederim. Çalışsınlar. Ee, bir meslek sahibi olsunlar.
Seviyorum canım, niye sevmiyorum? Sağlığımız yerinde olduktan sonra şöyle örtelim. Seviyorum. Evet, resmi dairedeyim.
Ne iş yapıyorsun abi?
Devlet memuru.
Nerede?
Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü.
İşimi seviyorum diyorsun. İşe de severek gidiyorum. Allah helal olsun abi.
Allah sağlık versin, çalışalım. İşin iyisi kötüsü olmaz.
İnşallah abi.
Evet, ya memnunum yani. Allah da işi olmayanlara yardım etsin, iş versin.
Amin.
Evet. Başka bir şey var mı?
Yok yok.
Sohbet ediyorduk, iyiydik.
Olsun abi, ne yapmak istiyorsan.
Vallahi sağ olun. Teşekkür ederim ilginize.
Ben teşekkür ederim abi. İşe gitmeyi seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Peki neden?
Çalışmak güzel bir şey.
Ne iş yapıyorsunuz?
Öğretmenim.
Aa, çok güzel bir meslek.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendi işim olduğu için seviyorum benim. Ben seviyorum.
Evet, bugün ikinci olumlu cevap geldi. Genelde insanlar olumsuz cevap veriyor. Gitmeyi sevmiyorlar.
Ya, e, işe gitmezsen, para kazanamazsan nasıl geçimini sağlayacaksın?
Yani ne iş yapıyordunuz?
Benim fabrikam, şirketim var ya.
Ha, güzel.
<laughs>
Seviyoruz tabii, niye gitmeyelim ya?
Genelde herkes...
Emekliyim zaten, kendi işimizi yapıyoruz.
Ne iş yapıyorsun abi?
Nakliyat işi yapıyoruz.
Nakliye işi yapıyorsun, işe gitmeyi de seviyorsun.
He.
İşini severek yapıyorsun.
Evet.
Vallahi helal olsun abi. Böyle kaç kişi kaldı bilmiyorum yani.
<laughs> Niye, niye soruyor?
Abi genelde insanlar işe gitmeyi sevmiyor normal olarak.
Ya işe gitmesen olur mu yani? Olmaz hemşerim. Niye edeceksin yani? Sadece Tabii canım, boş durmayacağız yani.
Boş durmakla da olmaz.
Biz halk olarak hepimiz yani çalışkan olursak, üretici olursak her zaman için ülkemiz açısından da iyi olur yani.